Evet Haluk Bey, neredeyiz?
Mustafa'cığım, zeytinyağının menbaındayız şu anda. Ayvalık'tayız. Ayvalık tarafındayız.
Evet.
Evet, bu zeytini yaratan Allah'a kurban olayım. Zeytin makinalarını bulmuş, icat etmiş. Bu eski Rumlara Allah onlardan da razı olsun.
Bir dakika, Rum kesin mi?
Tabii kesin kesin eski Rumlar.
Bilerek söylüyorsun.
Tabii Orta Asya'da çünkü zeytin olmadığı için biz 200 yıldır öğrendik zeytin yani. 300-400 senedir öğrendik.
Ama Allah 1400 yıl önce Kur'an'da zeytin demiş ya.
Osmanlı'da yok abi. Biz Moğolistan'dan geldik ya. Orta Asya'dan geldik. Orada zeytin yoktu abi. At vardı, süt vardı. O kadar. Başka bir şey yoktu.
Evet abi. Beğendin mi burayı?
Mükemmel bir fabrika.
Evet.
Esinlendim.
Neye esinlendin?
Bunlar altın küpü. Bunlar altın küpü. Zeytinyağı altın demektir Mustafa'cığım. İnan ki bak altın demektir ya.
<laughs> Neyinden esinlendin?
<laughs> Abi altın saklamışsın, zeytinyağı sakla. Aynı geliyor bana. İnan ki var ya altın altın.
Evet. Abim esinlenmiş. Ama esinlenmeyecek gibi de değil yani. Bakın sayın seyirciler, bu küpler. Yani abi bu küplerden mi esinlendin yoksa tavandan mı?
Küplerden ısınıyor.
Küp.
Bunların içinde zeytinyağı var ya.
Ha.
Nasıl duruyor var ya.
Evet.
Erdin buyurun. Buyurun.